Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan Baran'ın yanında uyuduğu için çok utandı. Baran hastayken Dilan'ın kendisiyle ilgilendiği için Baran çok mutlu oldu. Baran'ın canının yanmasını her birimiz çok üzüldük. Ama yaşanan bu kötü olay sayesinde Baran ve Dilan barıştı ve yakınlaştı. Ayrıca her ikisi de birbiri hakkında yeni şeyler öğrendi. Derya yılanı köşeye sıkıştı. Derya aslında kendi sonunu hazırlıyor. Çünkü Fırat Derya'dan tüm istediklerini aldı ve Fırat'ın Derya ile işi bitti. Fırat aslında babasının gölgesinde kalmış iyi biri. İleride Fırat Hasan'ın Kudret'e yaptıklarını öğrenecek. Fırat Gül sayesinde Baran ile arasındaki düşmanlığı da bitirecek. Kudret Bey iyileşmeye başladı. Kudret'in sağlığına kavuşması için gerekli olan ilaçları Hasan değiştirmişti. Kudret bu ilaçları yere düşürdü. Gül, Kudret için yeni ilaçlar getirecek ve Hasan'ın planı da bozulacak. Kudret Bey sağlığına bir an önce kavuşmalı. Derya ve Hasan hak ettiği cezayı artık çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Bu arada Kan Çiçekleri dizisinin finalinin 145. bölümde olacağı ve Baran ile Dilan'ın ayrılacağı söyleniyor. Ama o gün gelinceye kadar Baran ve Dilan arasındaki uyumu, aşkı ve çekimi izleyeceğiz. İyi kalpli Dilan maalesef Derya gibi bir şeytanı affetti. Ama Derya Dilan'ı yeniden öldürmek istedi. Dilan şimdi de Azade'nin konakta kalmasını istiyor. Bu kez Azade durmayacak ve Azade Dilan'a kötülük yapmaya başlayacak. Ben Azade'nin başına kötü bir şey geleceğini düşünüyorum. Bakalım bu kötülük Hasan'dan mı yoksa Derya'dan mı gelecek? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.